Mutfağa Dair kanalın bugün tarifi az malzemeli üç kaşık tatlısı. Burada üç adet yumurtam var. Yumurtalarınız odasında olsun. İçerisine üç yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Ve köpürene kadar güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı süt, kaşıklarınız dolu dolu olsun. Çok az karıştıralım. üç yemek kaşığı dolusu irmik, üç yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Karıştırmaya devam edelim. Az malzemeli çok pratik bir tatlı oluyor. Şerbeti kaynatmıyoruz. Küçük borcamı yağlayın. Kek harcımızı boşaltalım. Bu şekilde tepsimizi tezgahımıza vuralım ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında güzelce kabarana ve üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyoruz. Tatlımız fırındayken diğer taraftan da şerbetini hazırlayalım. Bu tatlı şerbeti kaynatmıyoruz. Ben süt kullanacağım. İsterseniz bu tarifi odasında suyla hazırlayabilirsiniz ama sütle daha lezzetli oluyor. Karıştırma kabım içerisine bir buçuk su bardağı sütümü alıyorum. İçerisine bir çay bardağı toz şeker. Şeker erine kadar devamlı karıştıralım. Tatlım fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıkması için beş dakika dinlendirelim. Tatlım yeteri kadar dinlendi. Üzerine süt şerbetinin tamamını dökelim. Böyle olduğuna bakmayın. Şimdi şerbetin tamamını çekecektir. Şerbetin tamamını çekti. on dakika dinlendirelim. Tatlımız yeteri kadar dinlendi. Dilimleyelim. Bol şerbetli muhteşem bir tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben üzerini vişne ve antep fıstığı süsledim. Artık servisine geçebiliriz. Tatlımızın kıvamı bu şekilde. Şerbetini tam çekti ve muhteşem oldu. İçerisi tam pişti. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.